Epiktetos muhtemelen Hierapolis, Frigya'da köle olarak doğdu. Kuzeybatı Yunanistan'daki Nikopolis'e sürülene kadar Antik Roma'da yaşadı. Hayatının büyük bölümü Nikopolis'te geçti ve orada da öldü. Şayet bir isim verilmişse ailesince verilen ismi bilinmiyor. Epiktetos sözcüğü Yunanca'da en basit anlamıyla kazanılmış, elde edilmiş anlamına geliyor. Epiktetos gençliğini Nero tarafından azat edilmiş, oldukça zengin Epahraditos'un kölesi olarak Antik Roma'da geçirdi. Köle olarak bile Epiktetos zamanını oldukça verimli kullandı. Musonius Rufus'un gözetiminde Stoacı felsefeyle uğraştı. Sonunda azat edildi ve Roma'da sağlık sorunlarıyla nispeten zor bir hayat sürdürdü. Her ne kadar sebebi konusunda fikir ayrılıkları olsa da sakat kaldığı biliniyor. Kimi kayıtlar efendisi Epahraditos'un zulmünün bir sonucu olarak sakat kaldığını söylerken, kimi başka kayıtlar efendisinin Epiktetos'un çalışmalarını şevkle destekleyen ideal bir efendi olduğunu belirtiyor. 89-95 yılları arasında bir tarihte Domitianus tarafından diğer filozoflarla sürgüne gönderildi. Hayatının en ünlü dönemini başlatan aslına bakılırsa Domitianus'un sürgün kararıdır. Sürülmesinin ardından Epiktetos Nikopolis'e gitti ve orada ünlü bir felsefe okulu kurdu. Bu okul İmparator Hadrianus tarafından bile ziyaret edildi ve en meşhur öğrencisi Arrianus hakkını vererek büyük bir tarihçi oldu. Stoacı yaşam biçimine uygun olarak öğretim ve entelektüel arayış içinde son derece sade bir hayat sürdü. Hayatının son demlerinde aksi halde ölüme terk edilecek bir çocuğun büyütülmesine yardımcı olmak için bir kez evlendiği iddia edilir. Başkaları ise hiç evlenmediğini ve çocuk sahibi olmadığını söylüyorlar. Bilindiği kadarıyla Epiktetos hiçbir şey yazmadı. Çalışmalarından kalan her şey Anabasis Alexandri'nin yazarı, öğrencisi Arrianus tarafından yazıya döküldü. Temel eseri orijinali 8 kitaptan oluşan konuşmaların muhafaza edilmiş 4 cildidir. Arrianus ayrıca Enchiridion ya da El kitabı olarak başlıklandırılan bir özet de derlemiştir. Arrianus'un konuşmalarının ön sözünde Lucius Caelius'a hitabında şöyle der.
Ondan ne duyduysam onun düşünce biçimini ve konuşmasındaki içtenliği, kendim ileride kullanmak üzere elimden geldiği kadar ve onun bir anı olarak muhafaza edilmesine çalışarak sözcüğü sözcüğüne yazıya döktüm. Epiktetos ahlak konusunun üzerinde eski Stoacılardan daha çok durmuştur. Fikirlerini tekrar tekrar Sokrates'e atfederek amacımızın kendi hayatlarımızın efendisi olmak olduğunu savunur. Epiktetos'a göre değişmez, bozulamaz ve fark gözetmeksizin tüm insanlar için geçerli olan varlıkların gerçek doğasını öğrenme yolunda öğrencilerini cesaretlendirmek Stoacı öğretmenin görevidir.